Arkadaşlar ben Selman. Arkadaşlar benim canım bugün çok dondurma çekti ya. Hazır yaz ayındayız zaten. Gelin bir dondurmacıya gidelim. Annemden parayı da aldım, kaldırımdan yürüye yürüye gidelim bakalım. Merhaba sarı adam. Ne diyorsun sen? Bir dinleyeyim seni. Tamam. Hazır sarı eve gelmişken bir kapıyı mı tıklatsam acaba? Tık tık tık. Kimse var mı? Aa! Haribo? Sen nasıl geldin?
Evet. Ben gelirim, onu karıştırma.
Tamam. Tamam sen bilirsin.
Haribo geri döndü arkadaşlar. Bütün videolara katılacağım. Ben saçımda bayağı düşündüm.
Abi bu dondurmacı ne ya? Ya abicim sen biraz kafayı mı yedin?
Kafayı yedi. Kafayı yedi. Dondurmacı kafayı yedi. Hemen kaçalım.
Arkadaşlar kapandık. Abi abi abi. Ben çok susadım abi. Abi.
Kapandık evet. Ben kaçıyorum.
Tamam. Arkadaşlar burada direkt dümdüz yürü.
Arkadaşlar. Hadi bu Selman gelmiyor.
Bastım düğmeye, açtım kapıyı.
Ama kapıdan gidemedim bir ara. Ya o da ekranım kaydı.
Arkadaşlar oyunum kasıyor olabilir.
Arkadaşlar neden?
Çok özür dilerim.
Neden bizim başımıza her videoda bir bela geliyor?
Bilmiyorum.
Mesela Minecraft'ta da zombiler bir şey yapmıştı.
Bir dakika. Haribo bir dakika. Benim ölmem gerekiyor.
Ha,
Ben checkpoint'i kaçırmışım. Haribo beni bekle Haribo. Haribo ben kaldırırım.
bekliyordum.
Aa Haribo biz dondurmanın üstünden zıplıyormuşuz deseydik ya.
Bilmiyorum, belki zehirli olabilir.
Doğru. Denemekte sakıncası var.
Adam gitti şeye çiviledi la. Dondurması zehirlidir bu adam.
Aynen lan, kapıları kilitledi adam.
Kanka ne yapacağız?
Evet arkadaşlar ben burada size taktik veriyorum.
Evet.
Haribo sen de videodan izlersin. Böyle kamerayı böyle yaklaştırıyorsunuz arkadaşlar. Eğer
Biliyorum kanka ben de taktiği.
kamera içinden geçerse orası yanlış. Gene burası.
Buldum burası.
Ben nasıl ölürüm? İşte arkadaşlar kamera içinden geçerse orası yanlış.
Aa,
İçinden geçmezse düşse yani şöyle bak. Bunun gibi içinden geçmiyorsa tamamdır.
Ho. İkisi de aynı. Bir şey olmaz arkadaşlar. Siz bu taktiği kullanın.
Kanka sen az önce ayağın kaydı galiba, tahtadan düştün.
Nasıl? Arkadaşlar o taktik sizin.
Evet, az önce o yüzden düştün. Ayağın kaydı düştün.
Arkadaşlar o taktik sizin bütün parkurlarda işinize yarayacak.
Bakalım lağıma girecek miyiz? Çünkü her kaçışta lağıma giriyoruz arkadaşlar. Biz eskiden oynarken hep öyle olmuyor muydu Selman?
Evet arkadaşlar, ben video çekiyordum ya tek başıma, gemiden kaçtık. Gemiden kaçtık.
Orada lağıma girdiniz mi?
Evet arkadaşlar, orada lama girdik, siz hatırlarsanız o videoyu izleyenler. Evet evet. Oo, boom.
Arkadaşlar geliyorum.
Sen gelme. Önden ben geçeceğim. Ha, dondurma çubuğu.
Ya ama bu haksızlık.
Ya şaka şaka, hadi bekliyorum. Hadi gel.
Hop. Ne haber?
Arkadaşlar Haribo'nun boyu benden uzun. Oo!
Gerçekten de olduğu gibi.
Evet, bekliyoruz, bekliyoruz. Fıtı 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 fıtı.
Arkadaşlar hani böyle dondurma çok güzel uyar.
Evet, paket paket Haribo aldım ve yedim.
Tüh. Aha öldük.
Ben Haribo'yu yedim. <laughs>
Arkadaşlar ben çok lopum.
Ben de. <laughs> Hayır, şaka şaka. Arkadaşlar Haribo bütün parkurların en prosu. Yani benim bayağı prom. Yani o benden daha pro. Bakın biz kaçıncı leveldeyiz? Hemen bir bakıyorum ben. Hop.
Ben ileri tablosu kapatıyorum. Üf.
Hadi bekle.
Kanka checkpoint yok. Ne oluyor lan?
Geç.
Aa, adamın ağzına girdim.
Adam Haribo'yu yedi. Çok güzel.
Aa, beni neden yedi? Çünkü jelibonum ben.
Doğru, Haribo Haribo. Ben de sade bir ya Spiderman neden yersin?
Çok bak.
Ben bir örümcek adamım ve seni alt etmeye geldim. Örümcek arkadaşlar.
Aa, örümcek adam işte adam örümcek de yedi.
Arkadaşlar örümcek adamı sevenler bir like atsın lütfen. Örümcek adam için.
Örümcek adam küçücük çıkmaz.
Fıçık.
Kanka ne zaman geleceksin ağza?
Geldim, girdim ben.
Neredesin? Delikten mi atladın?
Geçtim ben bayağı. Evet, atladım ki.
Ya abi.
Videodayım, videodayım, videodayım. What? Evet arkadaşlar. Azıcık bir şey oldu da.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar orayı siz olmamış farz edin.
Kanka karşıda neden lazer var?
Arkadaşlar orayı siz yok farz edin olur. Yani orası bir gelişme oldu da. Yani.
Arkadaşlar ben lazerlerle geçemiyorum.
Ya duracaksın, bekle. O lazerler inip inip kalkıyor.
Adam neden lazer var?
Haribo.
Bunu neden hiç kimse sorgulamıyor?
Hayır, adamın midesinde lazer varsa adamın midesi erimesi gerekiyor. Gel Haribo.
Yani.
Canım Haribom benim.
Ah.
0 yaşından beri...
Ben sakın yiyeyim deme.
Ne?
Ben sakın yiyeyim deme. Kanka bunlar yok oluyor. Haberin olsun. Hızlı git. Aa, kemik var burada. Adamın kaburgası var galiba.
Arkadaşlar burada bir merdiven. Merdiven.
Abi, bir daha bak burayı kırsana bir.
Nereye kırayım?
Aa kanka geri dön geri dön atla atla. Ben gidiyorum vallahi.
Arkadaşlar buradaki taktik zıplama taktiği. Çünkü oradaki kakaları değdiğiniz anda ölüyorsunuz.
Ve bu çok iğrenç bir şey.
Evet arkadaşlar, lağımdan çıktık ya, adamın poposu. Ha doğru, adam bizi tuvaletten yapmış olabilir yani.
Evet normal.
Evet
Bak demedim ben burada lağıma gireceğiz diye.
dedin doğru.
Ne kadar
Ya arkadaşlar hop. Arkadaşlar biz sizlere korku videosu çekelim mi? Korku videosu isterseniz bir like atabilirsiniz. İstemezseniz atmayın, geçin.
Hayır 5 like'lar. Arkadaşlar eğer buraya 5 like gelirse yeni kaçış videosu gelir.
Evet. Bir tane attık. Ona kaç like geldi? Hiç bakmadım.
O sayılmaz arkadaşlar. O bensiz, o sayılmaz.
Evet, o sayılmaz. Oh, oh, haribosuz diyor. Haribosuz. Hiçbir şey olmaz. Arkadaşlar oyun bitti. Aha, bitirdik.
Arkadaşlar bunun azıcık keyfini çıkaralım.
Evet. Bir dakika.
Ne oldu?
Woohoo! Oh yeah. Oh yeah. Dance, dance. Oh yeah.
Arkadaşlar ben az önce öldüm.
Oh yeah. Dance, dance, dance.
Aa! Buradan yeni oyunları geçebiliriz.
Arkadaşlar, hani bir günde bir video iyi değil. Sıradaki oyunumuza bir sonraki videoda geçeceğiz. Bir dakika lütfen. Arkadaşlar hepinize görüşürüz.
Arkadaşlar kapatma kapatma. Kaydı kapatma.
Kapatmadım. Neyi söyleyeceksin? Evet.
Bir dakika.
Doğru, örümcek adam uçmalı. Ben neden uçmadım ki ya? Ya tam videoyu kapatacaktım. İyi aklıma geldi.
Arkadaşlar abone olun yazacaktım, yazılmıyor.
Arkadaşlar ben yazarım. Abo.
Yazılmıyor oğlum. Tekrardan siliniyor. Siliniyor.
Şamaz abone olup like atmayı
Hayır. Çete mi yazıyor?
evet, abone like atmayı, abone like atmayı unutma. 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 Abone ve like atmayı unutma.
Kanka ben göklerde geziyorum.
Evet arkadaşlar, hepinize görüşürüz.
Arkadaşlar Spiderman gibi çatıya çıktım.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bay bay. Yarınki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.